Şuradaki yansımamdan ne kadar sinir bozucu bir tip olduğumu görmenizi istiyorum. Böyle elinde bununla gezen bir manyak <laughs> şantiyede. Ustaların korkulu rüyası, YouTuber Begüm. Düşünsenize siz huzurla bir şey yapıyorsunuz. İşte bir duvar örüyorsunuz, bir şey. Birisi geliyor böyle bakıyor. <laughs> Sinir bozucu, insan eli ayağına dolanır. İstediğiniz çekiyorum. Günaydın. Aman Allah'ım. <laughs> yirmi iki yaşındayım ama neredeyse hiç bisiklet sürmedim. Bugün şantiyeye gidiyorum bisikletle. Dila'dan bisikletini ödünç aldım. Sürmeyi biliyorum. Şu an saat dokuza geliyor. İşte şantiyeye gidiyorum. Şantiyede resmi olarak ikinci günüm diyebilirim. Ve bunu <laughs> inşallah vloga çekeceğim. Çok istenmiş. Ya bunun doğru olduğunu bildiğim halde böyle bir şey dediğimde inanasım gelmiyor. İşte çok sormuşsunuz, çok istenmiş. Ama doğru. Gerçekten istenmiş şantiye vlog. Bakalım. <laughs> Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Mahallenin delisi gibiyim şu an. Şimdi burası villanın e, girişi olacak. Ve girişe şimdi kalıplar çakılmış. Buraya işte beton dökülecek. Şimdi şimdilik atlıyoruz buradan. Bayağı bir toz var bugün. Ve benim toz alerjim var. <laughs> Bir şey diyeceğim, bir tur da ben atabilir miyim şununla? <laughs> Şimdi şu yukarıya böyle bir şey yapılıyor. Ve gerçekten şu makineye binmek istiyorum. Luna Park'taki makineler gibi. Dün buraya şap atılmıştı. Basamıyorduk. Şimdi kurumuş basabiliyoruz ama yine de basmaya korkuyorum. <laughs> Şimdi şantiyede elinde böyle kamerayla gezen tek manyak benim. Bir garip oluyor. Böyle insanlar durduk yere ben YouTuber'ım diyemiyorsun. Yani deniliyorsa da ben bilmiyorum yani. Henüz az YouTuber olduğum için. Şimdi e, bu şantiyeyle arkamda görmüş olduğunuz eş zamanlı devam eden başka bir şantiye daha var. Şimdi diğer şantiyeye bakmaya gideceğim. Bakalım orada neler oluyor. Orası daha geç başlamış.
Birazcık da yolu <laughs> göstereyim size. Gerçekten düzce böyle bir yer. Aslında çok güzel. Böyle yeşil yeşil. Şuraya bakın. Çok hoş. Ya şantiye şurası. Galiba daha önce hiç gitmedim bu şantiyeye. Güzel. Çimlerin içinden gidiyoruz. Bu ne? <laughs> Stonehenge gibi ya. Ay inşallah yanlış telaffuz etmemişimdir. Rezalet. Şimdi diğer şantiyeye vardım. Kelebek. Burada daha tuğlalar örülüyor. Biraz gezelim. Eğer diğer villayla e, projeler benzerse ki öyle gözüküyor. Bunun da girişi bu arkadan olacak demektir. Daha o mevzuya bayağı bir var. Ben bunların projesini daha görmedim. Maalesef. Bunların projesini inceledikten sonra daha detaylı bir şekilde özellikle bitmiş olan bir villanın içinden evi gezdirmeye çalışacağım size. Şu giriş kısmına daha merdiven yapılmadığı için böyle altmış santimlik bir basamak var orada şu anda. İşte binaya girerken. <laughs> Ben oradan çıkmaya çalışırken boyum yetmedi, düşüyordum az kalsın. Kısa boylu olmanın böyle dezavantajları var özellikle şantiyede. Şimdi diğer şantiyeye gidiyorum. Yani kendi şantiyeme. Babam uğramış bana bakmaya. <laughs> Beni aradı, neredesin diyor. <laughs> Şantiyedeyim diyorum. Diyor ki yoksun. Bilmeyenleriniz için benim babam da mimar ama e, stajlarımızı ailemizin e, birinci dereceden akrabalarımızın yanında yapmamız yasak bizim okulda. Onun için babamın yanında yapamıyorum stajımı. Olsun, onu da yaparız. Şimdi işte onun için başka bir yerde staj yapıyorum. O da beni ziyarete gelmiş. <laughs> Yani anaokulunda çocuk ziyaret eder gibi şantiyede çocuğunu ziyaret ediyor. Bence müthiş. Çok güzel. Bakalım şimdi. Kelebek. Hmm, şurada. Yanında kankileri var. <laughs> Şimdi çatıya çıkmayı deneyeceğiz. Bu çatıya çıkmak güvenli mi?
Güvenli mi? <laughs> İnsanlar öyle çıkıyor.
Yani ne bileyim. Çok korkuyorum. <laughs> Böyle bir cennetvari bir yer aslında burası böyle. Aa bak birileri geliyor. Ömer abi mi? Birisi geliyor yukarıdan. Ömer abi! <laughs>
Haydi! Yakalandım. Yakalandım.
Seni görmeye geldim.
Ben şimdi şeyi taktım kızım. Bitti orası. Orası bitti. Şimdi kapı ağızlarını takacağız.
Hmm. O zaman bana da yardım et de ben de yukarı çıkayım.
Ona... Gelecek mi yukarıya?
Geleceğim.
Gel.
Tut bunu.
Bunu tuttu. Dur.
Bir saniye.
Bak.
Valla. Ben de bilmiyorum.
Çık çıkacak mı? Sen çıkacak mı?
Cansu gel gel. İneriz, inebiliriz, ineriz ya.
İnersiniz ya, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hadi gel.
Kamil, Kamil.
Çok sıcak burası.
Bunları salarsın aşağıya. Gel.
Ne salarsın mı aşağıya?
Telefonu ver.
<laughs> İnanılmaz.
Sen elini ver. Şu sağ, sağ elini ver.
Şimdi buradan çıkacağız. Huu, çatıdayız. Merhaba. Merhaba, kolay gelsin. Sağ ol, hoş geldin. Hoş bulduk. Böyle bir bir <laughs> bir stajyerin doğum anı.
Come here.
Evet, çatıdayız. Yalnız Düzce'de de çatıya çıkmak, yani çıktın ama <laughs> çok yüksekte de değilsin. <laughs> Şimdi öğle saati oldu ve işte mola, öğle molası verdik. Benim saç baş dağıldı, üstüm başım pislendi. İşte şimdi bisikletle eve gidip döneceğim. Bakalım. Şimdi öğle molası sona erdi. Yem, öğle yemeğimi yedim evde, geri geldim, kahvemi içtim. Huzurlu bir şantiye <laughs> gerçekten. Özellikle Düzce'de bu güzel, eve yakın yani şantiye. Genelde her yer her yere yakın zaten ve şantiyeye geri dönüyorum. Hazır mıyız? Ben hazırım. <laughs> Bu arada şantiyeyi hiç böyle uzaktan gösterme fırsatım olmamıştı sanırım. Böyle dört tane villa var şu anda. İşte bir de şu uzaklarda işte o, o bugün gittiğim diğer e, site var. Orada da üç tane var. Bakalım şimdi. Geri geldik.
Şimdi artık ay, akşam saatlerine doğru geldik. E, şantiyede bir gün böyle geçiyor. Hani öyle dolanıyorum, bakıyorum kim ne yapıyor, işte bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Güzel gidiyor yani. Umarım benim kadar eğlenmişsinizdir siz de. Umarım istediğiniz gibi olmuştur yani. Eğer şantiye vloglarının devam etmesini istiyorsanız ben daha çok buradayım. Ee, <laughs> bayağı bir gün buradayım. Yine çekerim. İşte şunu göster, bunu göster dediğiniz bir şey varsa, işte farklı bir şeyler istiyorsanız bunu da yorumlarda yazın. İşte şöyle video çekersen çok güzel olur falan diye. Yazın, her şeyi yazın. Ben zaten okuyorum. Sorularınızı da yazın. Cevap vereyim. Ee, işte biraz ara verdim dediğim gibi YouTube'a. Şimdi devam ediyoruz. Tam gaz devam. Siz de onun için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı, ne bileyim işte böyle bol bol izlemeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Destek olmak için. Çok güzel olur. Böylece videoların devamı da gelir. Öyle. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.